Selamlar Oğlak Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Oğlaklar, yani normal burcumuz Ay Oğlaklar, Venüs Oğlaklar ve Yükselen Oğlaklar izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Ee, yoksa aklınızdaki kişi mi acaba Oğlak Burcu? Onu da yorumlara yazarsınız. Hayatımızın farklı dönemlerinde farklı konumlarımıza uyumlanabiliyoruz. Ee, uyumlanmak nedir? Yani enerjilerin eşleşmesi, sizi, sizinle eşleşmesi durumların vesaire. Ee, yani böyle şey gibi düşünmeyin. İlla bana uyması gerekiyor. Bu video kesinlikle bana uymalı, uymadı, nasıl olur falan gibi değil. Bu videoların amacı size uyması değil, sizin mesaja ihtiyacınız olan dönemlerde gerekli mesajın size ulaşması. Biz de elçiler oluyoruz. Şimdi burada e, eğer mesela işte Güneş burcunuzda, Güneş normal burcumuz yani uymadı diyelim. Siz Güneş Oğlaksınız. Yani hangi burcusun dediğimizde söylediğimiz şey Oğlak burcuyum diyorsunuz mesela. Oğlak burcuna uymuyorsa o zaman Ay veya yükselene bir bakabilirsiniz. Belki bazen Venüs'e son ihtimalle bir bakabilirsiniz. O burçlarınıza göre bakabilirsiniz. Ama eğer bunlara da uyumlanamıyorsanız o zaman belki de e, o sıra bir mesaja ihtiyacınız olmayabilir. Mesaja ihtiyacınız olduğu dönemlerde tekrar bakabilirsiniz. Hani böyle uyumlanmak için zorlamayın. Mesaj gereken zamanda gerektiği şekilde size zaten ulaşır. Bunu da hatırlatmakta fayda var. E, böylelikle enerjinizi daha rahat dengeleyebilirsiniz. O zaman bunu da söyledikten sonra kartları düşürdüm. Yani düşen kartı göstereyim. Bir tane kart düşmüş bu arada. Çok bir savaş gibi oldu. Altta öyle arıyorum falan. E, Kupa dörtlüsü kartı arkadaşlar. Bunu da e, şey yapacağım. Hmm, şimdi diğer kartları seçeyim. Evet, bir genel enerjinize <laughs> bakalım ne var ne yok. Bu melek tarot kartlarını kullanacağım. E, ilgisi olan arkadaşlar için böyle burada söyleyeyim. Bu destenin özellikle işte şu su kısmını çok seviyorum. Bakın kupalar. Bayılıyorum. Bakar mısınız? Ne kadar güzel ya. Çok rahatlatıcı yani. Böyle huzur verici geliyor bana nedense. Evet, bir bakalım. Oğlakların genel enerjisinde ne var ne yok acaba? Kartlarım ne diyecek? Hmm. Kupa sekizlisi, bir veda, ölüm kartı ve kılıç şövalyesi kartları gelmiş.
Hayatınızda bir şeye artık zihnen belki sizi yoran bir şeye, bir duruma, bir kişiye e, veda etmeye çalışıyorsunuz. O kişiyi bırakmaya çalışıyorsunuz. Aslında şimdi buradaki ölüm kartıyla, yani bırakmak diye ifade etmişti. Ölüm kartıdır on üçüncü numara. E, ölüm kartı nedir? Nihai son. Yani artık malumun ilanı. Vakti gelen, son kullanma tarihi dolmuş bir şeyin bitişi. Artık kabulleniyorsunuz. Sistem tarafından size gösteriliyor. Bu artık bitiş zamanı geldi. O şeyi bırakmak. Böyle sıkı sıkıya tutunduğunuz bir şey vardır hayatınızda. Neyse o. Bir, bu bir kişi olabilir. Ee, kişi olma ihtimali yüksek. Artık böyle mantıklı, e, akıllı bir şekilde yaklaşıyorsunuz ve bu kişiye veya durum neyse artık sizi böyle zorlayan bu duruma karşı bir veda enerjisi yükleniyor. Harika. Yani sizi zorlayan bir şey. Hızlı gerçekleşiyor olaylar. Bir anda almış olabilirsiniz bu kararı. Böyle bir şövalye gibi hıp hızlı atınıza binmişsiniz ve depara kalkmışsınız böyle. E, çünkü sebebi de şu. Şimdi bu yere düşen kartı yorumlayacağım burada. Yani artık bu bitişi, bu zaten gerçekleşmesi gereken bir bitişmiş. Ölüm kartı. E, son kullanma tarihi bitmiş, yani gelmiş artık. Yani bir süt bozulur ya böyle, değil mi? Ne yaparız? Ona eksi uğraşır mıyız? İşte kaynatacağım ben aslında, işte şöyle bir yöntem buldum. İşte e, bilmem nenin mutfağı kanalında ben şöyle bir şey yapmayız, değil mi? Çünkü zehirlenme ihtimalimiz var. Burada da sizi zehirleyen bir durumun artık e, ölüm kartıyla bırakma. Nihai bir şey. Yani zaten bitmiş. Siz bunu kabulleniyorsunuz sadece. Ve bu da sizin hayatınızda güneşin yeniden doğacağını ifade eden bir sürece taşıyor. Harika. Tebrik ederim. Hızlı geçmiş ama olaylar. Yani bu kararı hızlı almışsınız biraz. Ya hızlı almanızın sebebi şu. Zaten almanız gerekiyormuş. Farkındalık biraz hızlı gelmiş sadece. Belki de alttan alttan fark ediyordunuz. Bir anda karara varmışsınız ve artık bu şeye, bu kişiye, bu duruma veda ediyorsunuz. Herkesin hayatında değişebilir bu durum. E, iş olur, güç olur, arkadaşlık olur, belki bir eski ilişki. Bu bahsettiğim şey sizde ne çağrıştırdıysa kupa dörtlüsü de sebebi de artık hayatınızda bir şeylerin sizi tatmin etmemesini istemiyorsunuz. Mesela insanlar yine sizinle böyle flörtleşiyordur, yine böyle cazibeniz yüksektir. Hani böyle elinizi sallasanız ellisidir aslında ama siz takmışsınız bu kişiye mesela. Tamam. Neden? Çünkü o size işte ne bileyim bir vaatte bulunmuş, bir söz vermiş, bir şeyler oluşmuş arada, bir bağlantı oluşmuş. Bundan dolayı o kişiden kopamıyorsunuz. Şimdi artık hayatınızdaki fırsatları kaçırmak istemiyorsunuz. Kupa dörtlüsü kartıyla sizin yani mesela e, şeydir kupa dörtlüsünde üç tane kupa önde, e, arkada kişi bir başka bir kupayı hayal eder. Yani siz böyle olmak istemiyorsunuz. Tatmin olamadığım insanlarla olmak istemiyorum veya hayatımdaki yeni gelecek fırsatları kaçırmak istemiyorum. Bu iş anlamında olur. Yani enerjimi ben sağlıklı yerlere ve sağlıklı kişilere, sağlıklı ilişkilere harcamak istiyorum dediğiniz bir süreç ve farkındalığa ulaşmışsınız. Artık bırakmaya çalışıyorsunuz. Yani bu bırakma durumu biraz sancılı olabilir. İlk başta insan şey der, Oh ne kadar da kurtuldum işte, dans falan işte. <laughs> O zaman dans, o zaman renk, işte party time başlasın falan işte, e, ne bileyim işte böyle şarkılar, böyle şey olur ya, pop şarkıları vardır ya işte, gidersen kapı işte arkandan çarpsın falan <laughs> böyle. Hani değişik değişik şarkılar mesela. Bunları böyle dinlemeye başlamışsınız. Şimdi ilk bir böyle olur. Sonra biraz böyle acıyı hissetmeye başlarsınız. O kişinin yokluğu falan. Bunlar çok normal durumlar. Ee, yani hani kendinize bir ay böyle bir yas süreci için izin verebilirsiniz. Bir ayı aşan böyle e, çok böyle yoğun duygular olursa da belki destek almanız gerekebilir bu konularda ama hani bir ay çok normal diyor uzmanlar. Yani şey yapmayın. E, bunlar çok normal süreçler. E, yani acıyı yaşamaya izin verir. Çünkü uzun zaman gelse bile bazen bazı şeyleri bırakmanın farkındalığı başka olabiliyor. E, o yüzden hani yaşanan durumlarda kendinizi suçlamayın. İşte ben niye böyle yaptım zamanda? Hayır, olması gereken zamanda olması gerektiği şekilde oluyor her şey. O yüzden her şey doğru zamanda ve doğru şekilde yaşandı. Merak etmeyin. Hmm, hani siz yanlış bir şey yapmadınız burada. Sadece o zaman belki bazı şeylere hazır değildiniz. Artık bırakmak için hazırsınız. Şimdi nasıl mesela bir tohumu zorla çıkarabilir miyiz? Çıkaramayız değil mi? Yani o zaman yetişmez zaten. Yani bizim orada zorlamamız da olabilecek bir şey değil bu. Hazır olduğunda olması gerekir. Ya bir insanı da mesela işte sudan korkan bir insanı suya atıyorsunuz mesela. Ne olur? Travması tetiklenebilir. Hazır olduğunda yapması gerekir. Bunun gibi bazen duygularımızla hayatta yüzleşmek için doğru zamanı gelmesi gerekiyordur. Bazı işte siz onu zaten altta fark etmişsinizdir. Ufak bir olay olur. Bir haber okursunuz, birisiyle konuşursunuz. Böyle bir kişisel gelişim uzmanı dinlersiniz. Yani alakasız yolda geçen birisiyle konuşuyorsunuzdur. O sıra fark edersiniz falan. Hani yani e, bir anda bir farkındalık enerjisi yüklenir ve siz artık yolunuza devam etmeye hazır olduğunuzu fark edersiniz. Çünkü neden? Her bitiş yeni bir başlangıçtır. Ölüm kartı arkada böyle güneşin hafif yükseldiği bir karttır. Ve o güneş ölümü kabul eden, artık bir şeylere bitmesi gereken şeylere direnmeyen kişiler için yeniden bir başlangıç sunar, bir motivasyon enerjisi sunar. Çok güzel. Yani güzel bir e, hayat ve e, enerji yükleniyor. Ama bunu bir süre bir tık böyle yaz süreciyle hani şey yapabilirsiniz. Yani çünkü geçiş aşaması bir mucize değil yani. Bu zaten insan olduğumuzun göstergesi, bunu acıları yaşamak. O zaman şimdi aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları bir bakalım. Ne var ne yok acaba? Şey çalıyor zihnimde. Senin için aşk boş bir laftı. Dilimden düşüp de kırıldı. Toz pembe hayaller vardı. Pembesi gitti, tozu kaldı. <laughs> Böyle bir şarkı vardı, hatırlıyor musunuz? Toz Pembe, Demet Akalın'ın şarkısı. Aklıma bu geldi. Bu nedense çaldı yani.
İyi bir e, şarkıcı olduğumu iddia etmiyorum. Ama şeyi, şarkıyı ulaştırmak istedim. Duyuyorum böyle açılım sırasında bir, hani, gerçekten bir yerde fiziksel olarak çalmıyor bu arada yani. Enerjiyle bağlantısı olabilir. Of, çok ateş enerjisi geldi ya. Çok ateşli. <laughs> Nasıl şaka? Çok kötü. <laughs> Neyse. Ee, evet, bu kişide bir ateş enerjisi var. Nedir? Koç, aslan, yay burçları çok bariz bir şekilde bu kişide bir ateş enerjisi e, olduğunu görüyoruz. Bu burçlardan bir tanesi baskın olabilir bu kişide. Dediğim gibi Koç, aslan, yay. Şimdi evet, <laughs> çok güzel ya. Ay, çok duygulandım şu anda. Oğlaklar size sarılmak istiyorum ya. Gerçekten ya. Yani hani böyle ger- sizi gerçek manada tanıyor olsam, böyle bir yakınım falan olsaydınız gerçekten size sarılmayı çok isterdim. Ee, iyi hissettirebilmek için. Bakın bir güneş kartı ne kadar güzel burada gelmiş. Girişte hatırlıyor musunuz? Ölüm kartı gelmişti. Arkada bir güneşin doğması demiştim ve burada duygular kısmında güneş kartı gelmiş. Siz artık yeni bir sayfa açıyorsunuz ya. Motivasyonunuz yükselmeye başlamış. Böyle yeni enerjilere, yeni ilişki fırsatlarına kendinizi açmışsınız. Gerçekten çok sevindim. Aşırı sevindim. <laughs> Bir an coşkumu saklayamadım. Ama böyle e, nasıl bir enerji hissettiğimi söyleyeyim size şu anda. Böyle e, şöyle hani iki göğsümün arası kalp çakradır burası bu arada. İki göğsünüzün arasındaki nokta kalp çakranızın olduğu yer. Orası böyle cıvıl cıvıl bir enerjiyle dolmuş. Böyle sımsıcacık ve güneş ışığı böyle hani o motivasyon, o yaşam enerjisi içinize dolmuş gibi hissettim. Kolektif enerji yaşamı geldi bana, yüklendi o. Hani hemen ileteyim dedim. Çok mutlu oldum gerçekten. Ee, kendinizi böyle açmaya başladığınız bir sürece geçmişsiniz. Motivasyonunuz tavan. E, hedeflerinize böyle doğru şeyle, şekilde böyle e, çalışarak, ilerleyerek, e, çabalayarak böyle hani ilerlemeye başlamışsınız. Gerçekten çok güzel gidiyorsunuz. Duygusal olarak yeniden doğuyorsunuz. Bir çocuk gibi. Bakın burada atın üstünde görüyor musunuz? Bu ölüme direnmeyen çocuk işte ölüm kartında ve yeniden doğmuş burada. Bir çocuk enerjisiyle cıvıl cıvıl ya, ne kadar güzel. Böyle bir sürece geçmişsiniz hayatınızda. Bu kişiye karşı da hani bu kişi olsun veya olmasın ben hayatımda böyle bir süreç istiyorum diyerek önünüze bakmaya başlamışsınız. Çok güzel. Ee, bakın zaten eylem kısmında da önünüze baktığınızı görüyorum. Artık bakın sağlam. İki değnek arkada. Bunlar geçmiş tecrübeler. Onları sağlam bir şekilde buraya dayamış. Ne oluyor? Kökleniyor artık. Sabitlemiş. Bunu da sabitlemiş ve önüne bakıyor. O yolculuğa çıkıyor. İstediği şeyi yap, hedeflediği şeylere doğru gidiyor. Diyor ki ben yeni ilişki olasılıklarını da açığım. Yeni e, potansiyellere de açığım. Önüme bakmaya açığım. İşte yeni yolculuklara açığım. Belki bazılarınız seyahate çıkmak isteyebilir. Böyle kafanızı dağıtmak için e, yurt dışına gidecek olanlar olabilir. Bu tarz fırsatlar gelebilir vesaire. Önünüze baktığınız bir süreç. Çok güzel. Çok mutlu oldum sizler için. E, karşıdaki kişi ne durumda peki?
E, tılsım altılısıyla bakın hala <laughs> yani hiç şaşırtmıyor karşıdaki kişi her zamanki gibi. Tılsım altılısıyla karşımızdaki e, karakterimiz. Yani şey, e, bazı videolarda bahsediyorum ya, Teoman'ın Aşk Kırıntıları şarkısı var biliyor musunuz? İşte aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım bu hayatta gibi bir şey, doğru söylediysem. Bu kişi bakın dilenciye sadaka verir gibi bakın yani böyle. Öyle bir şey içerisinde alma verme dengesi falan hak getire bozulmuş zaten, gitmiş yani burada. Kişi böyle e, size tavırları, eğer iletişim varsa, iletişim olmayanlar için zaten hani size bir şey yapmıyordur ama iletişim o, yani iletişim olanları da şöyle bir iletişimden bahsediyorum. Mesela sosyal medyada falan tweet atıyordur. Böyle bir iletişim. Hani böyle doğrudan bir iletişim olduğunu düşünmüyorum çoğunuzda. Ee, oradan böyle hani işte, işte biz sevdik de falan. Ondan sonra işte karşıdaki kişi hak eden birisi olsaydı falan diye böyle hani anladınız mı? Gıcık gıcık hani adım attığını sanıyor. O kendisi böyle hani size bir şeyle geldiğini sanıyor. Halbuki daha da batırıyor olayları. Seviyesinde durumlar var. Böyle denge bozulmuş tamamen. Karşıdaki kişi at, adım atıyorsa bile kırıntı veriyor size böyle yani. Hani hiçbir şeye varmayan, dişi, dişin kovuğunu doldurmayan. Mesela sizin için böyle önünüze halılar seren, işte dünyaları seren, işte bir sürü fırsat sunan ve işte sevgisi sınırsız sunan insanlar varken bu kişi böyle işte böyle yemliyor sizi. Böyle sanki tavuğa yem atıyor işte orada. Saçmalık. <laughs> Gerçekten sinirim tepeme geldi yani. <laughs> Gerçekten çok sinirleniyorum böyle şeylere. Hani kolektifin enerjisi ya, ben de o duyguya bürünüyorum. Sinirim yani şuradan bir sinir geldi yani. Hani hissediyor musunuz? O geçişi gördünüz mü? Evet. Eylemsi duygular kısmı böyle. Zihin, duygular böyle. Şimdi eylemlerde ise kupa yedilisi kartı bu bakın. Ya siz neredesiniz, o nerede? Mesela siz şey diyorsunuz işte ben artık önüme baktım çünkü o, seninle mücadele etmekten bıktım. Sen hayatımda yokken bile ben seninle mücadele ediyordum. Seni bekliyordum. Senin için yaşıyordum. Ve seninle olan anılarımızı hatırlıyordum. Yani ben sana tutunarak ilerledim. Sen kime tutundun belli değil. Ne yaptın belli değil. Şimdi böyle düşündüğünüz noktalarda siz artık böyle hani o bekleme kısmını geçmişsiniz, acınızı yaşamışsınız, belki yaşıyorsunuz. Artık bırakma noktasına ve yeniden başlama noktasına gelmişsiniz hayata. Karşıdaki kişi hala şey diyor aslında işte şöyle yaparsam işte bilmem e, iki bin doksan sekiz senesinde adım atarsam aslında evlenebiliriz. <laughs> Ya kafadaki ruh hali böyle arkadaşlar. Kupa yedilisiyle yani o hayal aleminde yüzmeye devam ediyor yani. İşte siz neredesiniz, o nerede yani. Ama bakın hani bu şey değil işte sizinle alakalı hayalleri var. Çok şey ciddi şeyler düşünüyor gibi bir şey değil yani. Hayal alemi yani bunlar gerçek değil yani. Ben de hayallerimin içerisinde Charlie'nin çikolata fabrikasında yaşamak isteyebilirim yani. Oraya gitmek, orayı ziyaret etmek isteyebilirim ama bu hayal yani. Bu gerçek değil yani. Hani bez bebek nana olmak isteyebilirim. Oyuncaklar dünyasına gitmek isteyebilirim yani. Ama ben yani böyle bir şey gerçek olabilir mi şu an? Hayal değil mi? Hayalimizde yaşanan bir şey bu yani. Hayalimde her şeyi yapmak isterim yani. Uçarım, kaçarım, oraya giderim. İşte İtalya'ya giderim, İtalya'da pizza yerim. Değil mi? Yani hani bunlar yaşanır. Şimdi ama bu bir hayal. Yani gerçekleştirirsem ben ne yaparım? İtalya için vize alırım. İşte maddi olarak planlamamı yaparım. Vakit noktasında bir şeyler yaparım. Somut bir şey olması lazım. Gerçekçi bir hedef olması lazım. Sonra gidebilirim. Evet. Yani hani gerçekçi bir hedef. Ama karşıdaki kişi hayal aleminde geziyor yani. Hayaller kuruyor. Hiç ortada bir, hani sizin gibi köklenme enerjisi yok. Bakın burada ne güzel değnekler yere sağlam basmış, köklenmiş yani. Ama karşıdaki kişi kupalarla işte aslında o da olabilir. Aslında başka seçenekler de var. Hayal aleminde böyle kurmaya devam etsin o yani. Hani böyle Pollyanna gibi böyle geziyor bir şeylere. Şimdi arkadaşlar burada bir uyarıda bulunacağım size. Ee, şimdi kendi enerjinize döndünüz ya. Özellikle de böyle işinize gücünüze odaklandınız, kendi ışığınıza odaklandınız. Hani o kişiden vazgeçme moduna girdiniz ya. O kişiden bir haber alabilirsiniz veya böyle bir iletişime geçme durumu olabilir. Bakın çünkü değnek ası ve değnek sekizlisi kartları. Sekizli vadelerde. Sekizli vadeler nedir? Bu videoyu ben on iki Ekim tarihinde çekiyorum. Ayın on sekizi olabilir. yirmi sekizi olur. Ayın diğer ayın sekizi olur mesela. Ondan sonra sekiz saat sonra bazılarını işte e, bazılarınız bu videoyu izledikten hemen sonra belki adım. Yani adım derken bir iletişim gerçekleşebilir yani. E, gerçek manada bir adım da olabilir ama daha çok bir iletişim, bir haber gelebilir bu kişiden. İşte sekiz gün sonra yine hani böyle sekizli vadelerde saat sekizde falan. Yani bir iletişim, bilgi, bir şey gelebilir. Ya doğrudan bir iletişim ya da o kişiden bir bilgi gelmesi. Böyle dürtüsel bir şey bu değnek asıyla hani. İşte belki arzuladı sizi o an, böyle istedi, yokluğunuzu hissetti falan, böyle bir seviyesinde. Çok böyle anlam yüklememekte fayda var. Şimdi peki size burada gelen tavsiye ne? Uyarı şu yönde olacak. Bir adım, yani bir iletişim veya adım bir şey gelebilir ama bakın kupa beşlisi kartıyla ya bu sizin beklediğiniz gibi olmayabilir. Nedir? Hayal kırıklığına uğrama. Bakın kartın teması hayal kırıklığıdır. Hayal kırıklığına uğramamaya dikkat etmelisiniz. Çünkü yani hani bir şeyler çok değişmemiş olabilir. Ve veya işte hani doğrudan bir iletişim de olmayabilir bazılarınız için. Bir haber olabilir mesela. Şimdi gelen bu iletişim sizin çok beklediğiniz gibi olmayabilir. Bir hayal kırıklığı durumu yaşamamaya dikkat etmeniz lazım. Bir hayal kırıklığı durumu nasıl yaşanabilir arkadaşlar sizce?
Hayal aleminde gezersek yaşanır, değil mi? Karşıdaki kişi gibi böyle hayal aleminde gezmemeliyiz. Ona göre belki de hiç böyle kaldığı yerden devam etmek istiyor mesela. Hani hiçbir şey yaşanmamış gibi. Veya böyle hani e, hiç aynı karakterde bir şekilde yaklaşabilir size. Ya da hani doğrudan iletişime bile geçmeyebilir. Sadece böyle bir yaşam belirtisi. Çünkü size enerjiyi çektiniz ya, bir gönderme bir şey yapar falan. Böyle varlığını belli eder yani. E siz de böyle bir ümitlenebilme noktasına girmemelisiniz burada. Çünkü e, tam böyle enerjinizi yeniden doğuşunuza odaklandığınız sırada ne, ne hikmetse, ne hikmetse tam o sırada bu kişiden bir haber, bir iletişim geliyor. Nasıl oldu bu olay? Çünkü siz kendi enerjinize döndünüz ve karşıdaki kişi şey dedi. Ne oluyor ya? İşte benden galiba bu Oğlak Burcu enerjisini çekmeye başladı işte. Enerjisiz kalıyorum. <laughs> Hemen o yakıtı almak için onda, ondan beslenmem lazım. Bunu nasıl yapacağım? Ona işte böyle bir gönderme yaparak, bir iletişim, bir şey yaparak ama arkasını doldurmayarak, hala hayal aleminde gezerek yapacağım. O yüzden şimdi hayal kırıklığına uğramamaya dikkat etmeniz lazım. Bu sizin çok beklediğiniz gibi bir haber ya da iletişim olmayabilir. Yani sizinle geçtiği iletişim D N K'sıyla böyle hani bir an böyle arzulamış olabilir. İşte böyle çok düşünülmeden atılmış başlangıç seviyesinde bir adım, bir şey olabilir yani. Şimdi burada sizin daha çok gelecek kısmında gardınızı aldığınızı görüyorum. Çünkü bu kişiye çok güvenmiyor olacaksınız. Ama yine de hayal kırıklığı yaşamamaya dikkat edin. Yani ufaktan çok güvenmek isteyebilirsiniz. Ee, o hayal kırıklığını yaşamamaya dikkat edin. Yani hani, e, karşıdaki kişi yine aynı kişi yani. Siz yine bakın değnek yedilisiyle sürekli bir aktif savaş halindesiniz bu kişiye karşı baktığımız zaman. Sürekli bir engel aşmaya çalışıyorsunuz. Bir hani böyle savaşın ortasında gibisiniz. Hep bir mücadele halindesiniz yani. Hani böyle değneğinizi, kılıcınızı alıyorsunuz. Hep bir savaş, hep bir mücadele. Yani yorulu, bu sizi yorar yani. Gelecek kısmında da zaten gerçek bir manada duvar ördüğünüzü, bir gard aldığınızı, bu kişiye çok yüz vermediğinizi görüyorum. Karşı taraf manipülatif bir enerjide olabilir. Çünkü ateş hanedanı, yani ateş enerjisindeki burçlar diyeyim, tarotta da değnek hanedanı işte. Değnek hanedanının böyle bir şeyi vardır. Yani bir enerjisi vardır. Bulunduğu ortamda kişilere etkisi enerjisi altına alır. Bir anda fark etmeden yani. Çok yakışıklı veya güzel olmasına gerek yok bu kişinin. Ama öyle bir enerjisi vardır mesela. Ve e, burada bu enerji size karşı kullanmaya çalışabilir, sizi manipüle etmeye çalışabilir ama siz geçmişten gelen durumlardan ötürü artık gardınızı alıp savunma hani mekanizma, zırhınızı giyip şey diyeceksiniz. Yani ben artık kanmıyorum bunlara. Sizin kanmadığınızı gördükçe daha fazla manipüle etmeye çalışabilir. Bu konuda dikkat etmekte fayda var. Ee, bir iletişim veya haber gelebilir dediğimiz sekizli vadelerde ama siz Artık böyle kendinize dönmüş olacaksınız. Farkındalık enerjisinde olmuş olacaksınız. Gardınızı alacaksınız. Bu bir sizin için bir test olabilir. Yani evren tarafından siz, sen artık gerçekten akıllandın mı yoksa yoksa bizi mi kandırıyorsun, bizi mi eğliyorsun? İşte agam bizimle eğlenir mi acaba gibi e, bir test şeyi olabilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Çünkü aynı tuzağa yine düşersiniz. Yine bu sefer baştan tekrar o şeyleri şifalandırmaya başlarsınız. O yüzden hani gardınızı koyduğunuzu görüyorum zaten. Bu güzel. Yani o anlamda o seviyede ilerlemek iyi. Size iyi gelecek baktığım zaman. Karşıdaki kişi manipüle etmeye çalışabilir sizi. Evet. Şimdi bakalım. Bir tane de tavsiye kart seçelim şu desteden. Kartlarım size nasıl bir rehberlik edecek? Rüya kartı gelmiş. Rüya görmek. Böyle. Kuğu galiba değil mi? Kuğu oluyor bunlar. Çok güzelmiş. Ee, rüyalarının bu süreç için mesajlarla dolu bir serüvene başladığını belirliyor, belirtiyor yüksek benliğin. Bu yüzden yatağının yanında kağıt kalem bulundur ve bu süreçte hiç kimseye rüyalarını anlatma ve hiçbir yorumu okuma. Onları yaz, hisset ve göreceksin diyor. Şimdi evet, rüya defteri çok güzel bir şey. Yani böyle kağıt kalem bulundurabilirsiniz gerçekten veya böyle hani ben kağıt kalem çok şey yapamıyorum falan gibi diyorsanız da böyle bir rüya grubu yapabilirsiniz. Mesela rüya grubu kast, kastettiğim hani kendimizin olduğu gruplar yapıyoruz ya bir şeyleri not almak için. Rüyalarım diye mesela benim var öyle. Oraya böyle o gece gördünüz mesela o an uyandığınız gece üçte bir rüya gördünüz. Sonra gözünüzü tam hatırlamıyorsunuz. O an böyle ses atarsınız falan. Hani o gruba kendinizin olduğu gruba veya ufak bir not alırsınız falan. Hani telefon hep yanımızda ya, o yüzden pratik olur diye söylüyorum. Ve hani oraya yazın rüyalarınızı mutlaka. Şimdi yazdıktan sonra da internetteki tabirleri falan okumayın. Ya da işte rüya tabircisi diye birisini buldum bana tabir edecek gibi şey yapmayın. Ya da böyle hani kimseye anlatmayın. Burada söylediği gibi. Ha ben nasıl yorumlayacağım derseniz de ben işte bunları anlamıyorum falan. Şimdi rüyalar aslında bizim bilinçaltımızda yerleştirildi, yani semboller şeklinde yerleştirilen mesajlar. Ona erişirsek, yani onların anlamlarını anlayabilirsek ki bu kişilerin anlaması gereken bir şey kendilerinin. O zaman böyle aslında birçok noktada hani hem öngörüler yapabiliriz, hem böyle gelebilecek haberci şeyleri fark edebiliriz. Veya böyle mesajlardan aslında bazı şeylerde hangi noktalarda bir yön istiyoruz? Mesela kararsız olduğunuzu düşünürsünüz. Aslında bilinçaltınıza etmişsiniz. Belki de o kararı verdiniz çoktan. Mesela hani rehberliğe ihtiyacınız olduğunda rüyalardan rehberlik alabilirsiniz. Haberci rüyalar da mesela işte aa, haber yazıyorlar işte. İşte bilmem ne de haber, dün gece rüyalar haberciydi falan. Böyle olmuyor bunlar yani. Olması gereken şey şu. E, bir rüya sürekli kendini tekrar ediyorsun. Bir kere gördünüz rüyayı öyle bir şey falan. Tamam, onu bir o kadar onu sadece normal bir şekilde yorumlarsınız. Haberci bir rüya değildir o. Birkaç kere, yani en az iki üç kere, üç kere falan bir tekrarladıysa o zaman, o zaman biz o rüyayı ciddiye almaya başlarız. Mesela işte sürekli Beyaz bir kuğu görüyorsunuz. Sallıyorum işte. Ama hep böyle aynı şeyde, aynı düzlemde böyle bir ilerleyen bir rüya bu. Üç kere gördünüz mesela. Daha da görmeye devam ediyorsunuz yani hala. Yani artık üç kere gördüyseniz orada bir mesaj var, bir haber, bir şey gelebilir yani. Bir habercilik vardır onunla alakalı gibi. Ama onun dışında internetten e, böyle hani bu noktalarda destek almayın şey konusunda. Yani hani rüya tabirlerine kesinlikle bakmayın. Zaten rüya tabirleri o kadar kötü ki de var ya böyle. İşte e, mesela bir kırmızı bir kalem görüyorsunuz. Sallıyorum şu an. Şey diyor işte, size çok büyük bir paranın geleceğine ve uçurumdan her şeyin böyle tepe taklak olacağına falan işarettir falan. Yani tam tersi iki çelişkili şeyi söylüyor falan. Alakasız yani. Bir anda böyle dünyanızın yıkılacağına ve çok zengin olacağınıza, işte insanlar arkanızdan kuyunuzu kazacağına ve bir anda terfi alacağınıza <laughs> işarettir falan diye böyle. Yani zaten bunlara bakmayın yani. Ee, sembolikleri nasıl anlayacaksınız? İşte bakın buradaki olay şu. Rüyaları böyle çok uzun süre bu, bu şekilde yazarsanız e, rüyalar zamanla kendini size açmaya başlıyor. Yani mesela işte bunların hepsinin zihnimizde belli anlamları var. Yani o an o şeyle yüzleşmek istemiyorsunuz. Aslında cevabı sizde. Cevabını biliyorsunuz mesela ama bilmediğinizi sanıyorsunuz. Karar vermediğinizi sanıyorsunuz ama vermişsiniz. Bunları ne yapıyorsunuz? O an yüzleşmek istemediğiniz için sembolleyerek, şifreleyerek, mesela bir hayvanla sembolleyerek, işte bir bitkiye dönüştürerek zihninizin altına gömüyoruz. Bunlar da rüyalarda ortaya çıkıyor. Çok güzel yani. Çok güzel bir kaynak kendinizi anlamanız, kendi yolunuzu bulabilmeniz için. Bunu muhteşem bir şekilde keşfedebilirsiniz. Yazdıkça rüya kendini açıyor. Fark ediyorsunuz. Bir yerden destek almanıza gerek yok. Hatta almayın, kafanız karışır. Bunu yaparsanız e, birçok noktada karar vermeniz çok rahatla, rahatlayacaktır. Ve bu kişiyle alakalı da aslında kararı çoktan verdiğinizi, çoktan fark ettiğinizi ama itelediğinizi, bir şeylerden korktuğunuzu veya e, tetiklenmek için, yüzleşmek istemediğiniz için, yani tetiklenmemek için e, bunları alta ittiğinizi fark edebilirsiniz. Veya başka bir şey fark edebilirsiniz. Bunları rüyalarda göreceksiniz. Evet, bunu söylemekte fayda var. Çok güzel çünkü ben de yapıyorum. Ee, ve çok etkisini gördüğüm zamanlar oldu. Yani şey gibi mesela yazıyorsunuz. İşte bir tane kız gördüm ve işte şöyle oldu. Ondan sonra işte onunla bir nehir kenarına gittim. Bir anlamı yok gibi değil mi mesela? Bunu yazın. O an anlamı yok mesela sizin için. Ama bunu üç beş gün başka gördüğünüz rüyalarla yazdığınızda bir hikaye çıkıyor ortaya. Yani aslında sadece o rüyanın anlamsız bir rüya olmadığını anlamış oluyorsunuz. Şey gibi düşünmeyin. Ama ben aslında film izlemiştim de kafamda kurdum ya bunu falan işte hani gibi değil. Bunları yazın, aklınıza gelen şeyleri. Orada çıkaracağınız belli semboller, şeyler oluyor mesela. Rüya, rüyanın tamamında değil de orada ulaşmanız gereken bir nokta oluyor. O da size açılıyor zamanla işte. Sadece siz uğraşırsanız açılır. Yani kafanızda kurmuş, sen kafanda kurmuşsun şey değil bu yani. Orada anlarsınız. Haberci rüyalar için de dediğim gibi birinin haberci rüyalar haberci demesi değil.
Böyle çok tekrarlayan semboller, olaylar haberci olabilir. O da bakarsınız anlamına zaten. Ee, evet. Bunları söylemekte fayda var. Işık olsun, şifa olsun sevgili oğlaklar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.